Evet, Kartalspor'dan Hamza ve Hakan'la birlikteyiz. Beyler, bugün Sarı Şeytanları devirmeyi başardınız. Kıyasıya bir mücadeleydi. Rakip pozisyon üretemedi. Almayı başardınız. Neler söyleyeceksiniz?
Güzel bir maç oldu. Yine çok pozisyon yakaladım. Kaçırdım. Bu sefer direklerin azizliğine uğradım. Bu sefer bir gol attım. Krallık'ta hala iddialıyım. Başarılarına devam ediyorum arkadaşlarım.
Hamza, ha, Hakan sendeyiz.
Bugün iyi, bugün iyi bir maç çıkardık aslında. Yani arkadaşlarımı tebrik ediyorum hepsinden teker teker. Hatalarım oldu biliyorum iki tane ama yani düzelttim geri. Gol de yemedim. İnşallah gelecek maçlara daha da iyi olacak. Velat'la bekliyoruz yani. Velat'ı bekliyoruz.
Teşekkürler. Hamza, krallık ne durumda?
Krallık hala bende. Sanırım yedi fark oldu bu sefer. Bugün az gol attım. Rakip zorlu çünkü biraz sert oynadılar. Darısı bir sonraki maça.
Beyler, tebrik ediyorum. Önünüzdeki maçlarda da başarılar.